Çok değerli Avrupa Medya izleyenlerimiz, yine bizler sizler için 10. Viyana bölgesinde Keplerplatz'tayız. Bugün biraz halkın nabzını yokladık ve halka sorular sorduk. Bakalım sorularımıza ne tür cevaplar verilmiş. Efendim, bu projede bizleri destekleyen Fahrschule Viyana'ya da teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz. Efendim, Fahrschule Viyana nerede?
Fahrschule Viyana 10. Viyana'da.
Tercih ediyor musun?
Kesinlikle tanıyorum kendisini. Çok takdir ediyorum. Çok başarılı buluyorum.
Ehliyetini nereden aldın?
Ehliyetimi almadım, almayı düşünüyorum.
Oo, tam da biz doğru kişiye rastlamışız. Efendim, bizlerin sorularına cevap verdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fahrschule Viyana'dan sizlere şöyle 50 euroluk bir Gutschein vermek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim size de.
Böyle bir sürprizimiz olsun size.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye'ye gidemediniz, sizi mutlu edelim dedik.
Teşekkür ederim çok. Çok iyisiniz.
En çok çocuklarınız sizden hangi yemeği yapmanızı istiyor?
Mantı.
Mantı. En çok mantıyı mı seviyorlar?
Mantıyı severler, içli köfte severler. Hani çocuklarımın şeyine göre değişiyor, damak zevkine göre.
Teşekkür ederim efendim. Böyle bir annenin kızı olduğu için çok şanslısın.
Evet, çok şanslıyım.
Devamlı mantı yapıyor sana bak.
Her şey yapıyor. Elinden her şey geliyor. Her yöreden yiyoruz yani.
O becerikli bir anne. İşten geliyorsun, okuldan geldikten sonra evde yemekler hazır, ütü yapılmış, süper değil mi?
Yani.
Ehliyetin var mı?
<laughs> Maalesef yok.
Düşünüyor musun?
<laughs> Tabii ki de.
Pekala, şimdi bir soru soracağım. Fahrschule Viyana nerede?
<laughs> Onu bilmiyorum. <laughs>
<gasps> Ehliyeti nerede yapmayı düşünüyorsun?
Ya Viyana'da yapacağım ama hani öyle bakmadım yani nerede yapacağım.
Oo, o zaman tam güzel rastladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hemen. Efendim, bizlere konuştuğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Sana 50 euroluk Fahrschule Viyana'dan teşekkür ederek böyle bir Gutschein vermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Buradaki gençlerimize teşekkür edelim buradan, değil mi?
İnşallah, inşallah daha böyle ileri yani memur olarak çalışsınlar. Ne bileyim bizim gibi <laughs> işçi gelip de işçi gitmesinler. Ondan sonra evini damını alsın burada.
Teşekkür ediyoruz Avrupa Medya mikrofonlarına konuştuğunuz için. Sizlere şöyle küçük bir hediyemiz var. Fahrschule Viyana'dan 50 euroluk bir Gutschein vermek istiyorum sizlere.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. İyi günler.
İyi günler.
Haydi Vlaško kolo. Şarkısı var değil mi? Ordunun dereleri Aksa yukarı aksa. Çok söyledik bu şarkıyı.
Evet, çok meşhurdur Ordu'nun o şarkısı.
Teleferikle de Boztepe'ye çıkmak.
Çıktım. Evet, birkaç kere çıktım. Geçen hatta bu sene izinden geldim. Yine Ordu Boztepe'ye gittim yani. Çok güzel bir yer yani orası.
Efendim, buradan Avrupa Medya aracılığıyla neler söylemek istiyorsunuz tüm vatandaşlarınıza böyle?
Bütün memleketimize diyorum, bir de Ordu'ya olmak üzere bütün halkımıza sevgi saygılarımı sunuyorum.
Efendim, sizlere ufak bir hediyemiz var Fahrschule Vienna'dan. Avrupa Medya mikrofonlarımıza konuştuğunuz için hemen efendim sizlere şöyle 50 euroluk bir Gutschein vermek istiyorum. Belki tercihiniz Fahrschule Vienna olsun.
Teşekkür ederiz.
Çocuklarınız Ehliyetlerini yapsınlar, güle güle kullanırlar arabalarını.
Teşekkürler.
Biz de Avrupa Medya olarak sizlere bunu şey yapıyoruz. Buyurun efendim, size de bir böyle bir hediye sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum efendim.
Sağ ol, biz de teşekkür ederiz. Allah hepimize sağlık, mutluluk, huzur.
Bu projede bizlere destek olan Fahrschule Vienna'ya teşekkür eder. Sizler de halkımıza katkıda bulunmak isterseniz aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.